Merhaba arkadaşlar, e, sürfilemize başlıyoruz. E, kumaşımızın kenarını atıyor. E, atmaması için biz ne yapabiliriz? Sürfile yapabiliriz eğer overlock'umuz yoksa. Böyle başlıyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru gideceğim. Düğümümü yaptım. Şu şekilde. Böyle kenarından içeriye yarım santim olacak şekilde çıktım. Çıktıktan sonra elimi tekrar altına çeviriyorum. Şu şekilde. Yarım santim aralık bırakaraktan. Her, her birinin arasında yarım santim aralık bırakaraktan ve vereve yerleştirerekten, şöyle vereve yerleşir zaten de o, ben e, size anlatırken kaydırdım. Şöyle tekrardan arkadaşlar arkadan öne, arkadan öne doğru yapabilirsiniz. Eğer elinizde şey varsa, işte bu annelerinizden kalan eski makineler falan varsa, piko falan tarzı yapan, onların kenarlarına e, böyle e, zikzaklar atan makineler var. Onlarla da yapabilirsiniz. E, sürfile makasınız varsa sürfile makasıyla kesebilirsiniz. O da atmasını engeller. Böyle V ve şey böyle zikzaklı bir görüntüsü vardır. E, sürfile makasıyla da kesebilirsiniz. O da şimdilik işinizi görür. Ama mutlaka overlock yapılmadıysa sürfile yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa arkadaşlar e, kumaşınız e, atacaktır. Berbat bir duruma gelecektir. Bu şekilde arkadaşlar arkadan öne doğru, arkadan öne doğru ne yapıyorum? Şöyle vere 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 yerleşiyor. Bu bu kadar. Şimdi bunu böyle buradan bitirdikten sonra e, kumaşın sonuna geldim. Bitirdiğimi varsayıyorum. Bir de elde makine dikişi yapmak istiyorum. Bunu yaparken nasıl yapıyorum? Şimdi kumaşım iki kat bir kumaş olduğunu düşünelim. Bir kumaş bulayım bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bir kumaş daha buldum, ben geldim. Şöyle iki tane kumaşımı üst üste yerleştirdim. Biliyorsunuz bir dikiş yapabilmek için ikisini üst üste koymam gerekiyor. Şöyle yukarıdan aşağı doğru geldiğimi varsayıyorum. Pardon, ileriden yukarıya doğru olsun. Şöyle sağdan sola doğru olsun. Buradan başlayayım, kafamız karışmasın. En baştan başlıyorum. Düğümümü yaptım. Çıktığım yerden bir adım geri, çıktığım yerden bakın, çıktığım yer burası. Çıktığım yerden bir adım geri, bir adım ileri. Gördük mü? Ortada ipim var. İğneyle bir adım geriye gir, geçtim, bir, bir adım da ileriye gittim. Bakın bir tane adımım oluştu. Şimdi ipliğimin çıktığı yerden bir adım geri, bir adım ileri. Görüyor musunuz? Bir adım geri, bir adım ileri.
Gayet pratik. Aynı battığım e, biraz önceki yerden e, bir önceki dikişimin dibinden batabilirim. Çok iri iri yapmıyorum. İri iri yaparsanız bir anlamı olmaz. Çok rahat sökülebilir. Bir adım geri, bir adım ileri. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bunu çift kat iplikle de yapabilirsiniz. Daha sağlam olur. Ben tek kat iplikle gösteriyorum. Nasıl arzu ederseniz öyle yapın. Tabii size anlattığım için benimkisi biraz kayıyor. Yeterince ben yakından bakamıyorum. Ama sizinki ne yapacaktır? Tek kat üzerinden olacaktır. Yani siz bir santimden e, çizgi taşınızla çizin. Ve onun üzerine ilerleyin arkadaşlar. Bakın bitirdim varsayıyorum. Bitirirken de şu şekilde artık dikişi kapatıyorum. Arkasından düğümümü yapacağım. Şöyle açıp bakıyorum arkadaşlar şu taraftan. Bakın açıp bak kapatıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben çok serbest yaptım. Siz biraz daha sıkı yapar, çift kat yaparsanız herhangi bir açılma söz konusu olmayacaktır. Ütülemesini yapıp ne yaparsınız arkadaşlar? İşleme geçersiniz. Ee, elde makine dikişimiz de bu şekilde. Ee, sürfilemizi de gösterdim. Ee, şeye geçmek için, motif işlemeye geçme, geçmemek için hiçbir sebep yok. Ben size şu örnekleri göstermediğimi düşünüyorum. O yüzden bu örnekleri göstermek istiyorum. Bakın. Burada bir Selçuklu yıldızı var. Gördüğünüz gibi Selçuklu yıldızı motifinin e, ana hatlarını bir boncukla, içindekileri başka bir boncukla ne yapılmış arkadaşlar? Yapılmış. Burada dikkat edilmesi gereken şey nedir arkadaşlar? Hepsinin aynı hizada gitmesi ve üçten fazla boncuk takmıyoruz. Tek seferde en fazla üç tane işleyebiliyoruz. Ne yapar? Sarkma yapar. Eğer dört beş tane takarsanız mesela beş boncuğu aynı anda iğneden taktınız ve buraya battığınızda arkadaşlar burada bolluk oluşacağı için sarkma yapar. Herhangi bir yere geçti de dökülüp gider. Mesela böyle bir deklare çalışmamız var. Şöyle renk geçişli bir çalışmamız var. Gördüğünüz gibi e, yaprakların e, farklı farklı renklerle çalıştığı için herhangi bir dış çalışma yapmamış. İçini kurtçukla geçmiş. Gördüğünüz gibi farklı renkleri kullanarak gayet sevimli bir çalışma yapmış. Burada arkadaşlar benim size öğrettiğim derste bakın içlerini şeyle doldurmuş. E, basit akış tekniğiyle doldurmuş. E, zincir işiyle. Dış hatlarında metalik görünümlü gold boncukla doldurmuş. Ortasına da pul dikmiş arkadaşlar. Burada yine zincir işiyle yapılmış bir çalışma ama yarım kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi e, içini muhtemelen boncukla dolduracaktı. Burada bakın hem zemini boncukla doldurmuş hem içini boncukla doldurmuş. Yani arka zeminde de ne var arkadaşlar? Boncuk var. O yüzden ana hat çalışması yapmamış zemini boncukla doldurduğu için. Pul yapıyorsak eğer arkadaşlar pullar böyle üst üste üst üste binecek şekilde yerleştirilmeli ki e, iplikleri gözükmesin. Boncukla sabitleme yapmıyorsak eğer. E, bir iki tane daha var. Hemen onları da göstereyim ben size. E, fikir vermesi açısından.
Hızlıca. Şöyle bir yine Selçuklu motifi var arkadaşlar. Ana hatlarında bir boncuk, işte diğer yerlerde başka boncuk ama mesela bakın buralarda hatalar var. Böyle bir doldurma şekli yok. Ee, böyle bir doldurma şekli yok. Yükseklikler var şöyle. Bunlar olmamalı aslında. Bu mesela çok muntazam işlenmiş ama yarım kalmış. Bakın nakış dokunmuş yani resmen. Ama yarım kalmış, yetiştirilememiş. Burada da arkadaşlar yine gördüğünüz gibi şöyle bir motifi dış hatlarını başka bir boncukla, içini başka bir boncukla yapmış. Dış hatlarını kordon geçip içini de boncukla doldurabilirsiniz. Ee, en kısa zamanda sizden yapılmış motif örneklerinizi bekliyorum. Tabii öncesinde e, bana minyatür göndermeyenlerin kalıp çizimlerini ve minyatürlerini modelleri ile bekliyorum. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta. Bay bay.